Evet, herkese merhabalar. Bugün Death Stranding 2 ile ilgili oluşan böyle bir internetteki kutuplaşmayı konu alacağım. Çünkü birincisi ben Death Stranding 1'i oynadım ama sıkılarak bitirdim. Ve gerçekten ama gerçekten bu sanırsam Kojima'nın şey olarak, nedir onun adı? Oynanış olarak güzel bir şey yapabileceğini ama üstüne de fazla bir şey koyamayacağı bir oyundu. Ki ikinci de öyle olmuş. Ve benim için ilk oyun ortalama bir oyundu. Yani okey, oynanabilir, eğlenilebilir bir oyundu ama daha fazlası değildi benim için. İkinci oyunda ise ilk oyunu dahi çok seven insanlar, özellikle Türkiye'de bayağı bu oyun neden var diye sorguluyor olmuş ve bu birazcık büyük bir sorun yani öncelikle. Ama yurt dışındaki puanlarına bakıyorsunuz, Metacritic 88'e indi en fazla, sonra tekrardan 90'a çıktı. Bu Metacritic puanları niye bu kadar yüksek diye ben tek bir cevap düşünüyorum. Çünkü millet Kojima hayranı, Kojima'nın üzülmesini <laughs> istemiyorlar ve birazcık yaşlı eğiliyor gibi bir durum var yurt dışında sanırsam. Çünkü eğer yurt dışında Assassin's Creed oyunlarına ondan sonra yapılan eleştiri, mesela her şeyin, her oyunun aynı olması eleştirisi, her defasında aynı oyunu yapıyorlar eleştirisi Ubisoft'ta yapılıyorsa bence Kojima'ya da yapılması lazım o zaman. 2 oyun mu bunun sınırı? 3 oyun mu bunun sınırı? Yani bunun sınırını kim nerede belirliyor? Ondan sonra eğer bir oyunun hayranıysanız, yüksek puan verdiyseniz abicim o zaman her oyunun hayranı her oyunu eleştirsin. Ya da ne bileyim mesela IGN'in puanı 6.8'li falan yani ilk oyun şimdi niye 9'lara çıktı abicim? Yani bunun gerçekten böyle bir mukayesesi yapılması gerekiyor. Çünkü ilk oyunu oynayıp eleştirmiş, yani tutarsızlık oluyor o zaman incelemeler arasında. Özellikle böyle büyük çaptaki inceleme sitelerinde. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi bizim Türkiye'den bakacak olursak yani inceleme yapanların neredeyse hiçbiri sevmemiş şu ana kadar. Bir tek işte inceleme yapan bir iki tane Twitter sayfası beğenmiş diye gördüm. Ama gerçekten ben bu kadar yani yorumlarına güvendiğim ve deneyimlerinden, tecrübelerine güvendiğim insanların yani oyunu beğenmiyor olması büyük bir sıkıntı. Çünkü yani oyunu da beğenmiyor değiller aslında. Oyunun üstüne bir şey katamamışlar. Dertleri o yani. İşte doğal afetleri göstermişti Kojima, doğal afetler oynanışı değiştirecek demişti. Hayır, değiştirmiyormuş. Yani nehir taşıyor. Nehir ne kadar taşıyor? 15 santim, 20 santim taşıyor. Tamam abicim, yani pek de bir şey değil. Deprem oluyor. Deprem 2 dakika oluyor, sonra geçiyor. Yani Bir de yani gerçekten büyük ihtimalle Kojima şöyle bir şey düşündü. İlk oyunun çok fazla insana hitap etmediğini ve oyunun zor olduğunu düşündü. Ve bu zorluğu kaldırmak için, oyunu kolaylaştırmak için ilk saatlerden motoru ve kamyoneti verdi, arabayı verdi ve bu çok fazla bir şekilde oyunu bozdu bence. Çünkü bütün kötü yorumlarda motor ve kamyonet çok hızlı bir şekilde elde ediyoruz diyorlar ve bir daha da bırakmaya ihtiyacın olmuyor. Özellikle Avusturya map'ine geçince. Yani bu kesinlikle ama kesinlikle böyle olmalı çünkü yani başka bir şekilde yani bunların katılmasının tek sebebi daha fazla insana hitap edip oynatabilmek. Yani başka bir şekilde açıklanamaz çünkü eğer sen bir formül yapmışsan, bir yerden bir yere yürümeli bir oyun yaptıysan, Kargocu Simulator'dı. Şimdi ne oldu? Euro Truck Simulator mı? Avusturya Truck Simulator mı oldu bu yani? O zaman abicim tutarlı ol sen de yani. Demek ki bu gameplay eğlenceli olmadığını sen de fark etmişsin ki arabalara eklemişsin ki Director's Cut çıktığında zaten pek çok eşya eklenmişti. Oyun kolaylaşmıştı. Ve Hideo Kojima bir yerde röportajı vermişti. Director's Cut benim istediğim tarzda bir oyun değil. Abicim o zaman bu da mı senin istediğin tarzda bir oyun değil yani? Çünkü çok kolaylaştırmış bu. Gelen yorumlara bakacak olursak. Belki de insanlar ondan dolayı sevdi. Daha kolay bir oyun diye sevdiler. Bu da olabilir. Yurt dışında belki bundan dolayı da sevilmiş olabilir. Çünkü bazı yurt dışındaki yorumlar quality of life geliştirmelerinden bahsediyor. Quality of life geliştirmesi nedir? Oyunu oynarken size sağladığı kolaylıklar. Quality of life dediğimiz şey budur. Arabalar, işte trenler, motorlar bunlardır. Bunlar varsa ve bunları yurt dışındaki insanlar sevdiyse demek ki abicim siz ilk oyunu sevmemişsiniz. Ya da ne bileyim ilk oyunu aşırı derecede sevmişsiniz. Daha basit bir oynanışla tekrardan önümüze koymuş bunu Kojima ve siz de yiyorsunuz. Okey. Ama bunun aynısını diğer firmalar yapınca niye burun kıvırıyorsunuz o zaman? Yani Kojima diye mi sadece bu oluyor? Böyle bir problem var şu anda. Yurt dışındaki inceleme basın tarafında özellikle. Ama gerçekten Türkiye'de bu kadar fazla kutuplaşma, yani kutuplaşma dediğimde şöyle izleyici, oyuncu ve YouTuber tayfa arasında, inceleme yapan YouTuber tayfa arasında gerçekten çok büyük bir kutuplaşma oldu. Yani adamlar diyor ki abicim ben şu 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 nedenlerden dolayı oyunu sevemedim, şu oyuna ısınamadım, oyunun içine giremedim. Öbür taraftan da adam diyor ki madem oyunu sevmeyecektin neden bedava şey aldın? <laughs> İnceleme kodu aldın abicim. <laughs> Yani adamın işi inceleme yapmak yani. İnceleme, her sevdiği oyunu incelerse adamın sen bir fikrini tam olarak algılayamazsın, anlayamazsın, şey yapamazsın yani. Çok garip, gerçekten çok garip.
Gerçekten bir insanın inceleme kodu almasıyla bu kadar kin güdülecekse yazık. Gerçekten yazık. Yani ne diyeyim. Ama gerçekten şey çok komiğime gitti. Yani yurt dışındaki basının aynı dönemde çıkan ve yani mekanikleri değiştirip anladım ben ama ya. Yurt dışındaki insanlar demek ki zor oyun sevmiyorlar harbiden. Ama Dark Souls'lar da ayrı. Bir Japon, yani genel olarak bir oyun basınında bir Japon glazing'i var. Ama bakalım ne olacak. Yani gerçekten çok merak ediyorum. Yani umarım Kore ve Çin gelir de bu Japonları da bir elimine ederler ve biter gider. Gerçekten yani bir de şey çok komik. Yani hiç Eurogamer falan 8 vermiş. Abicim bir bakıyorsun yani şeye VGC'ye 10 üstüne 10 vermişler. Yani tutar şey de yok yani aradaki fark da çok fazla. 2 puan fark fazladır yani. Yani normalde şeydir işte birkaç tanesi 10 verir, birkaç tanesi 7 verir, birkaç tanesi 9 verir, 8 verir. Anlarsın. Yani genelde 10 ya da 9 veren siteler hep aynı kalibrededir. Ama burada bakıyorsun yani genelde hep aynı notları verenler burada 2 puan, 1 puan farkla falan veriyorlar. 1 puan fark yine o kadar fazla değildir de 2 puan fark fazladır abicim yani bu kadar şey yapmam ben asla. Nedir onun adı? İşte tutarlı tutarsız falan diye bakmam ama burada gerçekten birazcık bir sıkıntı var. Çünkü birincisi oyunun başından sonuna kadar, neredeyse oyunun başından sonuna kadar dediğim gibi Avusturya'ya geçtiğiniz anda, Avusturya diyorum, Avustralya'ya geçtiğiniz anda direkt olarak şey yapıyorsunuz. Nedir onun adı? Arabayı ve motoru alabiliyorsunuz. Abicim o zaman daha niye şey yaptın? Yani yürüme simülasyonu olarak konumlandırdın sen bu oyunu. Madem araba sürme, motor, yani bir yerden bir yere kargo taşıma simülasyonu olarak konumlandıracaktın. Bak IGN'in gameplay'ine bak. Adam nereden nereye merdiven koyuyor. Ulan ileriyi ne yapacaksın? Ay neyse. Sinirlendim. <laughs> Ay gerçekten salakmış bu bunu oynayan. Ya bunu oynayanı şimdi neyse. İncelemesine nasıl güveneceksin abicim? Tamam sarı, geri kalan kırmızı çıkarsa görürüm mesela. Oh bir de kum fırtınası geldi mis. Ya gerçekten ama ben şeyi algıladım yani ya şey olarak. Gerçekten eğer Kojima bir oyun yaparsa o oyunu cilalamak için her şeyi yapıyorlar. Bir de yani yorumlarda şey de var işte. İlk oyuna benziyor. İlk oyunun daha quality of life geliştirmeli hali falan deniyor. Abicim evet geliştirmeli hali ama diğer oyunların quality of life geliştirmeli haline gömüyorsunuz. Bunu niye övdünüz? Aynı şekilde diğer oyunların quality of life geliştirmeli halini gömenler de bu oyunu niye, pardon, Diğer oyunların quality of life şey halini övenler de bu oyunu niye gömdü? Onu merak ediyorum. Çünkü gerçekten bir tutarsızlık oluyor. Yani o zaman siz abicim şey diyorum yani ben. Bayağı nedir onun adı? Adamına göre not veriyorsunuz diyorum. Yani gerçekten double standart oluyor birazcık. Ha, double standart cinsiyet bazında değil de şahıs bazında oluyor. O da o şahıs da Kojima oluyor işte ya da Japonlar oluyor. Yani bu gerçekten böyle bir nasıl denir bir gariplik var şu anda Death Stranding özünde ama gerçekten Game of the Year aday olur mu? Aday olur. Alabilir mi? Alamaz. Çünkü yani bu tamamıyla farklı bir videonun konusu ama sen milyon dolarlık şirket olacaksın. Milyon dolarlar, 100 milyon dolarlar, 200 milyon, 100-200 değil lan. En az 400 milyon dolar harcayıp böyle bir oyun yapacaksın yıllar boyunca. Hayvan gibi şeyin olacak. Arkanda Woodkid'in bilmem ne gerizekalı Low Roar'un olacak. Abicim öbür tarafta adamlar yokluktan gelmiş neredeyse. SoundCloud'dan artist tutmuşlar. 500'e yakın, 500'den fazla şey çıkartmışlar. Soundtrack. Öbür tarafta hazır soundtrackler alıp yapıştırıyorsun. Öbür tarafta zaten hazır engine'i alıp yapıştırıyorsun. Abicim affedersin de birazcık sanki şey mi yapsan? Birazcık çaba mı sarf etsen keşke, oyunlarını daha özenli mi yapsan falan diye düşünüyorum ben. Death Stranding 2 özelinde. O yüzden Game of the Year alabileceğini düşünmüyorum. Müzikler dahi olsun, görsellik dahi olsun. O kadar da tabii çok etkileyici sahneler vardır. Ama hayır abiciğim hayır. Yani Expedition 33'ün üstüne çıkabileceğini düşünmüyorum bu oyunun. Neyse, videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.